Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet, videomuza burada başladım. E, çünkü Altan kardeşimizin yeni açtığı üretimhaneye gidiyoruz. Yeni üretimhane bildiğiniz gibi Karadeniz Üretim üç olacak. Ee, öncesinde haber vermiştim arkadaşlar. İşte jumbolar, japonesler, normal japonesler, ee, işte biraz daha böyle şov kırıkları, ee, ondan sonra painted kuşlar. Ee, yani çek sayısı falan az ama yine daha uyguna yani sahip olabileceğiniz kuşlar, yine bizim bakımlarımızda, bizim bakım setlerimizde sahip olabileceğiniz kuşlar olacak. Ee, şimdi burada niye başladım? Çünkü Altan kardeşimizin haberi yok. Altan kardeşimize hediye kuşlar götürüyoruz. Şöyle yanımıza koyduk, gidiyoruz. Ee, şimdiden kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Buradan videoya başlayıp ona da buradan böyle ee, bir demeç vermek istedim. Şimdiden güzel bir like ve güzel bir yorum atarsanız hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi videomuza geçelim. Evet, videomuza zaten giriş yapmıştık araçta. Altan kardeşimizin tabii ki haberi yoktu. Geldik. Hediyelerimizi buraya koyduk. Üretimhane arkadaşlar bu şekilde. Şu anda e, bir duvar burada komple eşte. Bu şekilde salmaları var Altan kardeşimizin. Böyle burada eşe atmak için beklediği kuşları var. Burada yine aynı şekilde eşi var. Eşleri burada da yavruları var. Şimdi birazdan daha detaylı bir şekilde hepsine gireceğiz. Reis de burada. Hasan reisimiz.
Evet.
Selamlar kral. Ne haber?
İyi abi, senden ne haber?
Vallahi benden de çok iyi. Allah'a şükür.
Altan'ın mekanına geldik.
Evet.
Hoş geldin abi.
Altan kardeşimizi zaten e, videolarda falan da görmüşsünüzdür.
Sık sık karşılaştık. Tekrardan merhaba.
Evet.
Hoş geldiniz.
<laughs> Önceki videolarımızda da öyle görüşmüştük. Şimdi geleceğimizi söylemiştik yani. Altan kardeşimiz buraya bu şekilde işte e, videonun başında da söylediğim gibi Japonesler, işte D F, e, jumbo tarzı kuşlar, ondan sonra şov kırıkları, e, çekler, Japonesler e, ve de bir adet de şimdi inşallah kutudan bir Rainbow çift çıkacak.
O hediye mi abi?
Tabii ki evet, Rainbow çifti.
Çok teşekkür ederim.
Evet, hediye ediyoruz Altan kardeşimize.
Boş kafesim vardı. Ayarlamışım, içime doğmuş.
Tabii ki.
<laughs>
İçime doğmuştur ya. <laughs> Ondan sonra bir tane de şov dişi çıkacak ama ona erkeği yok. İnşallah erkeğini de belki birileri ayarlar yani.
Benim oradan getiririz, gelirken alırız yani.
<laughs>
Benim
Belki şu erkeği de birileri ayarlar diyelim biz.
videoyu durdur, hemen gidip gelelim yani.
<laughs> Evet, şimdi kuşları yavaş yavaş açalım. Tamam mı? İstediğini, rainbow'ları direkt eşe atalım.
Olur.
Diğerlerini de şey yapalım yani e, salmaya doğru sallayalım kuşlarımızı.
Kral benim oradaki kuşlardan hediye getirmedin değil mi? Ben Karadeniz.
Yok reis.
<laughs>
<laughs> Komple komple benim oradakileri getirdim. Hiç hediye şey yok.
Bir çıkıyormuş şimdi senin kuşlar hepsi tek tek tek.
E, benim oradan da erkek alsaydık ya keşke.
Alırız bir dahaki.
Arkadaşlar beni evdeydim, beni evden aldılar da.
Evet.
Şunu hemen ayıralım.
Buradan çıkışta bir de çorba ısmarlayacağız. Artık kime ne olursa. Evet, bir tane arkadaşlar bu şekilde bir dişi getirdik Altan kardeşimize. Ondan sonra yavaş yavaş çıkıyor. Rainbow çıkarsa direkt şeye atarsın, kafese atarsın.
Ya benim benim kuşlar işte.
Hangisini aldın? Evet, Rainbow aldım. <laughs> Evet, Rainbow erkeğimiz burada. Evet, Rainbow erkeğimiz. Bu kuşlar arkadaşlar hiç eş görmedi. Ee, inşallah burada yavru yumurta verirler artık. Yani bunlar şu anda getirdiğim hiçbir kuş burada eş görmedi. Bizim orada zaten eş atamıyorduk. Altan kardeşimiz de bu tarz bir şey yapınca e, bizler de böyle hediyelerimizle geldik.
Hiç aldık.
Evet, dişisi de geldi. İnşallah hayırlı uğurlu olurlar. Burada bir çifte rainbow. Altan kardeşimizin zaten böyle e, yavru alabileceği kuşları siz burada göreceksiniz. Telegram'da da yine aynı şekilde Altan e, mevcut. Oradan yazabilirsiniz. Jumbo'dur işte şu şekilde D F'ler. Birazdan tüm çiftlere göz atacağız. Önce bir kuşları çıkaralım. Ondan sonra devam. Evet, ne geliyor? Evet. Şov dişimiz geliyor. Evet. Buna inşallah bir tane de erkek ayarlarız. Şu anda yer yok ama erkeğini ayarladıktan sonra eş atarız. Bu kuş da eş görmedi daha önce. Bunu biz Hasan Hoca ile ayırmıştık. Ama ne Hasan Hoca eş atabildi ne ben eş atabildim. Ee, buraya gelmeden önce de Hasan Hoca'ya da dedim ki reis bunu sen de eş atamadın ben de.
Güzel.
Dedim hediye edelim. Bu şekilde yine Altan kardeşimize hayırlı uğurlu olsun.
Benim orada ne kadar kuş varsa getirmiş.
Yok ya reis ya, benim salmadaydı bunlar ya. <laughs> Evet, bir tane daha dişimiz arkadaşlar. Bu da yine aynı şekilde bizim eski şovlarımızdan. Ama ve lakin bu da eşe gitmedi. Bu da Altan kardeşimize inşallah gitmiş oldu.
on dakika
Evet, Altan'a e, biz hem erkek alması için <laughs> erkek satmak için <laughs> böyle bir komple hazırladık.
Yok benim or benim orada benim benim orada iki tane erkek olsa gerek.
Değil mi?
Tabii tabii iki tane.
Ayarlarız.
Evet, iki tane erkek var benim orada. Onu da atarız ona.
Evet.
Sol kanattan yapıştır, yapıştırabiliriz abi.
Sol kanattan başlayalım. Şimdi burada yerli çiftimiz mi bunlar Altan Bey?
Evet evet yani.
Evet, burada bir adet yerli çiftimiz var. Bakalım bir şey var mı?
Var yavrusu.
Evet, burada yerlilerimizin yavrularını gördüğünüz gibi. Ee, bu arada bu üretimhane arkadaşlar Karadeniz üç üretim olarak geçecek. Karadeniz Üretim üç olarak, yani gördüğünüz gibi yine bizim ürünlerimizle üretici özel setle burada besleniyorlar. Yani beslenişi bizim orada şovlara nasıl bakılıyorsa burada bu kuşlara o şekilde bakılıyor. Hiçbir ayrım yapılmadan. Değil mi kardeşim?
Tabii. Aynen öyle.
Yani şovmuş, şöyleymiş, böyleymiş.
Yani şovdur, yerlidir falan ayırt etmeyiz.
Aynen öyle. Burada yine arkadaşlar şu şekilde bir takımımız mevcut.
Jumbo.
Jumbo takımımız mevcut. Burada da gördüğünüz gibi bakalım dört yumurta gelmiş şu an. Yok pardon. beş yumurta gelmiş, üçü dolu.
Dolu.
üçü de dolu yumurtalarımızın.
Kolluk kabul etmiyor.
He?
Kolluklar hiçbir şekilde kabul etmiyor. Ne koysam yemeye başladı. En son kolluk oldu.
He. Yani yapacak bir şey yok. Öyle takımlar oluyor. Burada
Orada Japoneslerimiz var. Bunlar daha yumurta hazırlığında.
Japoneslerimiz var. Bunlar yumurta hazırlığında.
İstiyorsanız açalım.
Tamam. Dur bakayım. Bir dakika.
Bant gidiyor.
Ama bu şey kilitli kilitli.
Aynen.
Yani alttan açmamız gerekiyor. Ona şu anda çok şeye gerek yok ama dişiyi ben şu şekilde çıkartabilir miyim? Rahatsız etmeye gerek yok. Bu Japonesi. Bir dahaki ileriki videolarda da onu gösteririz arkadaşlar.
Burada farklı bir çalışma yaptık.
Evet, burada da şöyle güzel bir çalışma var. Gördüğünüz gibi dişi Japones, böyle bir morlu beyazlı. Bu Japonesi hatırlarsınız zaten, bizim oradaydı. Altan kardeşimize sahiplendirmiştik. Ee, yani bizim kuşlarımızdan da var burada. Bu şekilde güzel bir D F erkek. Böyle de güzel bir arkadaşlar dişimiz var, Japonesimiz. Bakalım ne tarz yavrular çıkacak, ne çıkacak. Şöyle bir tane, hepsi kendi yavrusu mu?
Bakayım.
Bu onun kendi yavrusu mu?
Kendi yavrusu aynen.
Bu kendi yavrusu. Gördüğünüz gibi şu şekilde alacalı bulacalı değişik bir şey çıkmış. Bakalım belki küçük yavrulardan tepeli, işte e, mantolu şu şekilde renkler alınabilir. Böyle güzel bir çalışma olmuş. Ondan sonra burada yine aynı şekilde bir takım mevcut arkadaşlar. Burada da dişi şov kırığı, erkeğimizde jumbo tarzı bir kuş. Burada da bakalım şu anda bir şey yok herhalde, değil mi Altan? Şu an, şu anda bir şey yok.
Aynen.
<laughs> Aynen.
Vardı altmış muhtemelen.
Vardı atmış mı?
Tekrar bakalım bize.
Belki de ben görememiş olabilirim. Sen bir bak. Ben kamerayla görememiş olabilirim.
Ters takmış o zaman.
Var mı?
Marka.
Evet. Gördüğünüz gibi kırmış arkadaşlar. Maalesef atmış. İnşallah bir dahaki yumurtasında bir şeyler olmaz, değil mi Altan? <laughs> Bizim şansımıza <laughs> diyelim.
O boş. O boş temiz.
Bu boş mu?
Yumurta Aslında da yatıyor.
Yumurta aşamasında bu da şöyle bir takımımız.
Aynen.
Bunları tek tek gösteriyorum. Yani bu tarz yavrular, hani şimdi mesela bazen Telegram'dan Hasan Hoca da bana çok yazıyor. Hani reis bizden jumbo yavru istiyorlar, işte bu tarz yavru istiyorlar ama bizim e, kümeslerimize zaten yer yok. Hasan Hoca'nın ora full şov oğlu şov. Bizim ora şov oğlu şov. Altan kardeşimiz de burada jumbolar olsun, D F'ler olsun. Buradan bir show jumbo yolculuğuna çıktı. İnşallah ileride de e, bu kümesin, yani bir dahaki sezona herhalde bayağı bir şov takım olur burada. Bakalım İnşallah. Burada da yine bir çalışmamız mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha deminki kuşların, yani daha deminki çalışmanın aynısı. D F bir erkek, dişi bir Japones mor, böyle Milka Japoneslerden. Burada da bir takımımız mevcut. Bu takımı önceki videolardan hatırlarsınız belki arkadaşlar. Hediye ettiğimiz takımlardan. Burada da bir takımımız yine aynı şekilde mevcut.
Onda tek yavru aldık.
Burada tek yavru aldık. İlk eşleme mi?
Evet evet, iki yaşında.
İlk eşleme ise gayet normal, herhangi bir problem yok. Yani ilk eşlemelerde bu tarz şeyler olabiliyor. Veya şöyle söyleyeyim size, ilk eşleme olmasa bile bir kuşu uzun süre dinlendirdikten sonra tekrar eşe attığınızda da bu tarz acemelik gibi diyelim. Yani bu tarz şeyler başınıza gelebilir arkadaşlar. Bunlar gayet normal. Burada bir takımımız yine aynı şekilde mevcut. Gördüğünüz gibi burada da gayet güzel bir takım var. Şöyle gösterelim. Yani bunların ee, her türlü sizlere gideri olacak. Telegram adresimizden yazmanız yeterli. Açıklama kısmında arkadaşlar Telegram kanalımızın linki de mevcut. Aynı şekilde show jumbo yavrular, lacewing japones yavrular da hem Hasan hocamızdan, yani Hasan hocamızın e, üretimhanesinden, hem bizim üretimhanemizden, yani Karadeniz Üretim bir ve ikiden de sahiplenebilirsiniz. Orada da yine Telegram kanalımızın açıklama linki mevcut. Oradan da yazabilirsiniz. Burada arkadaşlar bu şekilde bir çift show jumbomuz var. Bu kuşlar e, birazcık zedelendiler Altan'a gelirken. Ondan sonra da bu şekilde şu anda tedavileri yapılıyor değil mi?
Evet evet.
Birazcık zedelendirmişler yani.
Bu düzelmiş hali ya.
Değil mi?
Tüylerini biraz sıkmadılar yani.
Evet. Bu birazcık düzelmiş halleri. Bu biraz daha sıkıntılıydı bu, bu şekilde. Burada bir takımımız mevcut. Burada var mı bir şeylerimiz?
Var var yumurtalar var.
Evet, burada da yumurtalarımız mevcut. Dişimiz Texas gördüğünüz gibi arkadaşlar. Birazdan bu Texas'ın size önceki kuluçkadan yavrusunu da göstereceğim. Şu anda yatıyor. Gayet temiz, güzel bir anaç. Gördüğünüz gibi. Kalk bakayım. Çok kalkacak bir şeye benzemiyor. Şöyle alttan siz yumurtaları, evet, şöyle gösterelim. Dişilerimizin yumurtalarını. Bu arada maşallah yazmayı unutmayalım. Altan'ın açtığı üretimhane sıkıntı yara olmasın. <laughs> Ondan sonra <laughs> evet, burada e, bir yine aynı şekilde gri sarı yüzümüz var.
Var mı tabii yavru?
Bir tane de böyle mavi bir sarı yüz, sarı yüz painted var. O burada değişik bir renk, güzel bir şeyimiz var.
Burada diğer yavrular şeyde değil mi?
Burada burada.
Diğer yavruları da arkadaşlar bunların yeme düşmüş. Birazdan onları da göstereceğiz. Bu şekilde güzel, gördüğünüz gibi bir jumbo gerdan. Ee, yani gayet güzel bir kuş. Burada da ee, bu kuşun hatırlarsınız zaten. Bu kuşun lakabı seri sapık. Burada da Altan'ın kümesinde de çalışmaya devam ediyor arkadaşlar. Bunun e, yani gerçekten herhalde eşleştiği dişi sayısı rahat bir kırk vardır. Benim orada, bizim burada. Şimdi bugün ne yaptın?
Bir iki eşi var zaten. Bir burada eşi var.
Evet. Evet.
Bir de şurada eşi var.
Ben Altan'a bu durumu anlattıktan sonra Altan hemen buradaki bir tek dişisi var. Bunu attı ve bugün burada çiftleşme gerçekleşmiş o gri sarı yüz erkekle. Yani iki dişi var, iki eşi var. Zaten bu dinimizce herhangi bir problemi yok bunun <laughs> imam nikahları varsa. Burada da gördüğünüz gibi bir takımımız daha mevcut arkadaşlar. Bu şekilde. Burada bir şey var mı?
Bunların yavrularını aldık. Zaten satmıştık şöyle.
Evet, bunların yavruları Telegram'dan sahiplendirilmişti.
Evet.
Yine aynı şekilde sizler de Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Burada da arkadaşlar dağca e, beyaz mı sahiplendirildi?
Aynen beyaz sahiplendirdik.
Beyaz sahiplendirildi. Ve diğer yavrularımız da duruyor. Bakın şu şekilde göstereyim. Bunları Telegram kanalımızdan girip sorabilirsiniz. Altan kardeşimiz sizlere yardımcı olacaktır. Ekran resimlerini alıp atın ee, direkt veya Telegram'dan direkt Altan'a da ulaşabilirsiniz. Bu şekilde şöyle bir de sizler için geniş çekeyim. Bakın istediğiniz varsa arkadaşlar Altan kardeşim de yine aynı şekilde bizler gibi gönderim yapabiliyor. Daha demin sizlere söylediğim Texas'ın yavrusunu da gösterelim. Bu yavru arkadaşlar son gün bir e, dayak yedi. Birazcık sıkıntılı. Şöyle. Evet. Bir de şöyle bırakalım. Evet. Altan bayağı güzel olmuş. Onu kendi annesine vurabilirsin. Yani bu kuş işinde böyle şeyler oluyor. Normal, yani problem değil. Ee, annesine vurduğumuzda Texas alma oranı artacaktır arkadaşlar. Burada bir takımımız daha mevcut.
Ömer'in çifti.
Evet, bu da Hasan hocamızın oğlu Ömer'in çifti. Ee, bunun da şöyle bakalım. Evet, ilk yumurtayı bırakmış. İlk yumurtasını bırakmış. Ondan sonra burada da yine aynı şekilde arkadaşlar takımlarımız var. Burada da eşe hazırlanan takımları, takımları var. Burada işte ilaçlamaları yapılıyor, ediliyor. Şu anda üretici özel setin sekizinci günündeymiş. Entrovac, yani Rönfeit Entrovac probiyotik verilmiş kümese. Ee, Ondan sonra ne veriyorduk Entrovak'tan sonra? Probik miydi?
Aynen. Doğru.
Probik antioksidan verecek. Ondan sonra da muhtemelen taze suya geçecek. Evet. Üretimhane bu şekilde arkadaşlar. Yani inşallah beğenmişsinizdir. Yani e, hep show jumbo, show jumbo, show jumbo. Midesi bulananlar için Show Jumbo'dan böyle bir video çekmiş olalım. Eğer ki beğenirseniz e, yine gelir çekeriz. Altan bizim e, yeğenimiz, kardeşimiz. E, yani bu iş kesinlikle ticari değildir. E, biz ona yardımcı oluyoruz. O da bizlere yardımcı oluyor. Evet, bugünlük videomuzun sonuna geldik reis.
Eyvallah. Güzel bir ortam. Değil mi?
Evet, bence de gayet güzel olmuş.
Kuşlar da güzel.
Ee, ben bu kadar güzel olmasını beklemiyordum. Yani Altan'ın ilk başlangıcına rağmen, yani ilk başlanan bir kümeste gayet güzel bir üretimhane olmuş. Ona da hayırlı uğurlu olsun. İnşallah e, hayvanlarının tüyleri kadar sağlığı ve yavruları olur diyelim. Bugünlük videomuz bu kadar olsun.
İnşallah.
YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Ve hepinizi kanatlı hayvanlarınızın tüm alışverişi için w w w nokta karadeniz pet nokta net adlı kanatlı hayvan alışveriş web sitemize bekliyorum.